Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Küçük ve büyük challenge.
Evet, küçük büyük oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Yok.
Kaşıklarımızı da hazırladık. Bakalım kime ne çıkacak? Küçük mü, büyük mü? Otur bakalım Metehan. Yazdım kağıtları ortaya atıyorum. Evet, hadi bakalım. Ne çıktı Begüm? Büyük mü? Oo, Metehan sana ne çıktı?
Küçük.
Küçük.
Sana da küçük çıktı. Katlayın onları tekrar. Şimdi buradan çıkanı açın bakalım ne çıktı? Ama bir dakika. İkisi de aynı olduğu için Metehan sen küçük ısırıp bırakıyorsun, tamam mı?
Ben büyük.
Tamam mı? Sen büyük ısır bakalım.
Açayım mı Mete?
Hayır, Metehan açabilir değil mi Metehan? Evet.
Oo, yeşil dinozor çıktı.
Vay be.
Sana ne çıkacak Mete acaba?
Açabildin mi Metehan? Ya da başka şeyler mi koysaydık? İkiniz aynı şeyi koymayayım bir dahaki sefere. Farklı bir şeyler de koyabilirim. Bakalım ne olacak? Hadi bakalım. Metehan hala açamadın. Açayım mı ben anneciğim? Açayım annem, açayım.
Hayır.
Yardım edeyim annem. Öyle açılmıyor. Bak bir dakika şuradan. Begüm ablandan yardım istesene oluşum.
Ben söyledim de yok dedi bana.
Sen aç bakalım Begüm'cüğüm.
Ya yok yok.
Bak açtı Begüm.
Dur şurayı da alayım, oyuncağını sen ver.
Aa, bana mayı çıktı.
Evet evet, hadi bakalım. Bir ısırıyorsun bırakıyorsun. Ay Metehan Allah'tan küçük ısır dedim. <laughs>
Ben <laughs> büyük ısırdım.
Metehan sen ne yaptın? Küçük ısıracaksın dedim oğluşum.
Ver bunu da bitirsin.
Hayır hayır. Oyun bozmak yok Metehan, o ne? Metehan o ne ya? Bundan sonra o zaman küçük koyacağım. Ben küçük ayıracağım. Tamam mı?
Bunu yiyeceğim.
Hadi bakalım. Kaldırıyoruz.
Oyuncağın alt da senin olsun.
Ver bakalım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Seçin bakalım siz. Ben de koyayım.
Al sen de anne.
Siz kağıtlarınızı seçin bakalım. Begüm karıştır.
Hangisi?
Seçtiniz mi? Seçin bakalım.
Küçük.
Metehan'a ne çıktı?
Büyük.
Açın bakalım.
Evet. Hiç bana küçük.
Pul biber. Arkadaşlar pul biber çıktı. Begüm senin küçük, Mete'nin büyük.
Şöyle al bakalım.
Metehan yiyeceksin.
Bekle Mete, aynı anda yiyeceğiz.
Bekle Begüm de yesin. Sularınızı da hazır edelim bence.
Ben koyayım mı?
Önce tadına mı baksan? Suyunuzu da hazır ederiz şimdi. Durun bakalım.
3.
Bir. Yiyin bakalım.
Ben ya.
Yiyeceksin Begüm. Bak Metehan yedi.
Uuu, Metehan yedi Begüm hadi.
Ay çok güzel. Anne.
Anne tekrar tekrar.
Hayır. <laughs> Ya Metehan büyük yedi ya. Büyük yedi, hiçbir şey olmadı. Suya koştu bunlar. Evet bakalım kağıtları atıyorum. Bir dakika hoppa alın bakalım. Hadi bakalım. Heh. Hadi bakalım ne çıktı?
Küçük.
Küçük çıktı. Metehan sana?
Bana büyük.
Büyük.
Sana da büyük çıktı.
Büyük çık çık.
Metehan sen okumayı bilmiyorsun. Seni kandırabiliriz.
Hayır.
<laughs> Hayır. Açın bakalım. Jelibon. Begüm'e bir tane. Metehan'a bir sürü.
Oley.
Oley. Şimdi afiyet olsun. Evet bakalım. Şimdi ikincisi gelsin mi?
Evet. Tadı da çok güzelmiş.
Tadı çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Evet.
Evet bakalım ikinciyi de ben koyacağım şimdi, size söylemeyeceğim. Bakalım ne koyacağım acaba?
Biz de ara kağıtlarımızı seçelim mi?
Hadi bakalım seçin.
Bunu ben mi alayım yine?
<laughs> Ya Metehan.
Tamam.
Ya Metehan ne yapıyorsun? Ne çıkıyor?
Küçük.
Küçük ve yine Metehan'a büyük çıktı.
Ben bunu büyük.
Ha yeter artık.
Metehan ne çıktı?
1
Büyük.
Büyük. Açın bakalım kime küçük kime büyük.
3 2 1.
Tamam.
Ne çıktı? Balık kraker büyük paket Metehan'ın ve Begüm'e bir tane küçük tekli.
Ya. <laughs>
Begüm'e tekli. Metehan bütün paket senin. Afiyet olsun.
Ah.
Şimdi tekrar ikinciyi hazırlıyoruz. Siz yiyin bakalım, ben ikinciyi hazırlayayım. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım küçük mü büyük mü?
Ben buradan istiyorum.
Bakalım. Mete okumayı bilmiyor zaten Begüm. Dur bakalım. Ne çıktı? Hadi bakalım. Ne çıktı?
Büyük.
Metehan sana ne çıktı?
Bana tutun.
Hayır. Sana büyük çıktı. Begüm'e küçük çıktı.
Bana
Hayır hayır, zaten sana büyük çıkmıştı Metehan. Begüm şaka yaptı. Hayır sen şaka yapmıştın zaten değil mi Begüm'e?
Anlamadım. Evet.
O küçük zannettiği için değiştirdi.
He, al sana büyük, bu da benim küçük.
Evet ne içecekler?
Kırdın.
kaydı.
Açayım mı?
Evet aç bakalım Begüm. Sen önce Metehan'a ver. Sonra da sen iç. Metehan'a büyük, sana küçük.
Yine büyük çıktı. Ver bakalım.
Begüm senin de şansın yok ya.
Evet.
Sanki Metehan okumayı biliyor gibi.
Metehan dur koluma çarpma.
<laughs> Çarpma şey yap yeterli. Yeterli Begüm.
Yani ya ben kaka istiyorum, bana kaka.
Tamam anneciğim. Önce bir... Oo, şimdi sıra Begüm'de. Küçük.
Yani ben kaka istiyorum, bana kaka.
Dur bakalım başka bir şey çıkacak şimdi şansına. Bakalım ne çıkacak.
Ben kaka.
Balık krakerini mi yemeye devam edeceksin?
Sen bu konuda
Koydum.
Tadı da çok güzelmiş.
Nasıldı? Güzel miydi?
Mükemmel.
Acı sosum olsaydı size şimdi acı sos da verirdim de.
İyi ki yok, iyi ki yok.
Ver bakalım kağıtları, ben karıştırayım. Hazır mısınız? Hazır mısın? Acaba acı biber mi versem size ya?
Anne yok pul biberden sonra. Asla.
Metehan yer ama değil mi Metehan?
<laughs> Hadi anne at.
Atıyorum. Hazır mısınız?
Aç aç aç.
Attım. Ya bak ya. Metehan ya. Bakalım açın bakalım ne çıkacak. Begüm'e büyük çıktı.
Ya ama ya kötü bir şey gelirse?
Ben bilmem. Metehan sana ne çıktı küçük? Hayır Metehan, değiştirmek yok.
Değiştirmek yok.
Değiştirmek yok. Hayır değiştirmek yok. 3. Açın bakalım. Krak. Küçük Metehan'a, büyük Begüm'e. Hadi bakalım Metehan. Demin de balık krakerin büyüğü sana çıkmıştı Metehan. Değil mi? Evet, şimdi yenisini hazırlıyorum. Kağıtlarımız nerede? Alıyorum kağıtları. Hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım. Dağıtıyorum kağıtları. Önce Metehan alsın Begüm, sonra sen al. Metehan görüyorsun huysuzluk yapıyor.
Ben bunu.
Al bakalım. Kime ne geldi?
Küçük bana büyük.
Begüm'e büyük.
Nereye küçük?
Hadi bakalım. Şimdi bakalım ödülümüz neymiş?
Hadi Metehan beraber açalım.
1, 2, 3. Aa, kek geldi Metehan. Evet, o da sana.
Kalpli kek. Aa, anne kokusu geldi.
Evet.
Çok güzel kokuyor.
Evet, çok harika bir kek.
Oh.
Bakalım, bak şimdi kapını.
Benim kalbim oğlum. Benim kalbimi yiyorsun şu an. Yeme benim kalbimi Metehan.
Arkadaşlar.
Çok güzel. Aferin size.
Bak, bak, bunlar hadi.
Evet.
Ne?
Benimki azıcık diyor. <laughs> Duygu sömürüsü yapıyor. <laughs>
Bak, bak bunlar bir tanesi.
Ama aynı.
Hayır.
Hadi bakalım, hazır mısınız? Bu defa da pekmez vereceğiz.
Ya İnşallah küçük gelir.
Bakalım pekmezi kim daha çok içecek? Hangi şanslı?
Ya bu balon.
Hı.
Bakalım kime ne çıkacak? Al bakalım Begüm sen de.
Bu sana. Bu bana.
Tamam, evet.
Hayır, bu bana.
Bu benim.
Hayır, bu benim.
<laughs> Ya Metehan.
Küçük, küçük, küçük.
Begüm küçük istiyor, Metehan büyük istiyor ve Metehan'a büyük geldi. Evet Begüm, hadi koy bakalım kaşığa.
Bana büyük geldi.
Ama dikkatli koy.
Bana büyük geldi. O ne?
Ben zaten bu pekmezi sevmiyorum.
Dikkat et, Metehan çok seviyor değil mi Metehan?
Hayır.
Sevmiyor musun?
Hayır.
Ya ay yavaş yavaş Begüm, dikkat et. Dikkatli ha. Evet. Şifa oğlum, şifa. Aferin sana. Şimdi Begüm sende sıra. Ne oldu Mete?
Sen de yap.
Bismillah.
Kötü mü ya? Dikkatli koy Begüm.
Şimdi sıra Begüm'de.
Çok kötü.
Nasıl?
Çok kötü.
Kötü mü?
Yani ben kaka istiyorum.
Şimdi bakalım ne gelecek? Hazır mısınız?
Açı.
Hazır mısınız?
Evet. Evet. Anne.
Alın bakalım. Seçin bakalım. Metehan bir tane de Begüm'e ver artık. Birinden vazgeç Metehan. Metehan birinden vazgeç.
Emin misin? Bak tamam, ben bunu aldım.
Ne geldi?
Küçük. Küçük.
Küçük geldi. Evet. Kötü bir şeyse küçük iyi ama güzel bir şeyse.
Mete'ye de büyük.
Metehan, Begüm seç, al bakalım şunu.
Bu benim mi?
Ne çıktı?
Küçük.
Ve büyük cips Mete'ye, küçük cips Begüm'e.
Ya. Büyük değil. Getir.
Dev gibi Mete'ye büyük cips. Değil mi Metehan? Aferin sana. Metehan büyük kazandı. Hazır mısınız? Geliyor.
Evet dur açma.
Seçin bakalım kağıtlarınızı. Bakalım.
Metehan ya.
Metehan.
Hadi tamam. Büyük.
Metehan'a ne çıktı?
Ay değiştirmek yok ya.
Ya Metehan.
Hadi
Metehan belki de bir acı vereceğim yine. Acı biber vereceğim.
sen küçüğü al.
Metehan acı biber verebilirim.
Tamam al. Mete küçük. Bana da büyük.
Büyük, evet.
Ana iki açık yapıyor.
Evet, Metehan'a küçük, Begüm'e büyük.